Bazı girişimde haftalık pazarlama buluşmalarına hoş geldiniz. Bu hafta Büşra Hanım'la birlikte dış pazarlarda biraz e-ticaret, pazar yerleri konusunda Büşra Hanım'ın bana soruları olacak. Ben de elimden gel el verdiğince cevaplamaya çalışacağım.
O zaman ilk sorumuza başlayalım mı?
Tabii tabii.
E-ihracatta doğru pazar yerini seçerken hangi kriterlere öncelikli olmalıdır?
E, yurt içinde pazar yerlerimiz var. E, bir de yurt dışında pazar yerlerimiz var. Bu yurt içindeki pazar yerlerimiz zaten herkes çok yoğun biliyor. Hem bir taraftan kullanıcısı hem de e, şey e, orada hani ürün satmak isteyen işte ev hanımlarından tutun çok büyük markalara herkes pazar yerlerinde aşina. E, çok yakından tanıyor hepsini, e, Türkiye'deki pazar yerlerini. Yeni gelen pazar yerleri oluyor. Onların e, iş yapış şekilleri biraz daha değişik oluyor. Temu gibi. E, ama klasik olarak ne yapıyorsunuz? Elinizde ürünler var. Bir e, e-ticaret altyapısıyla bu ürünleri bu pazar yerlerine bağlıyorsunuz. E, ve bağladıktan sonra da oradaki fiyatları, fiyatlarınızı gösteriyorsunuz. Rekabete göre de eğer uygun fiyatlı o ürünü gösterdiğiniz zaman e, satı, satışınız gerçekleşiyor. Tıpkı yurt içindeki pazar yerlerinde olduğu gibi yurt dışında da hani e, aslında kurallar aşağı yukarı aynı. Bir nedir? Bizim o ürünü o pazarda en uygun fiyata satıyor olmamız gerekiyor. Ha, tabii e, bu e, tanınan ürünler dışında kendi ürünlerimizi de satıyor olabiliriz ama o, o zaman da o kategoride e, algılanan değeri en uygun e, ürünleri e, satmamız gerekiyor. Ama işin özü bir pazara girerken aslında o kategoride en çok satan ürünlerin arasında müşteri bizim ürünümüzü diğer ürünlere bakarak değerlendiriyor. Burada da hani fiyat e, öncelikli e, unsur oluyor. Tabii bu fiyatı da e, algılanan bir değeri var fiyatın. Burada algılaması neyle oluyor? Fotoğraflarla oluyor öncelikle. Bir ürünümüzün fotoğraflarına bakıyor. Fotoğraf, fotoğrafların kalitesini, görünüşünü algılamaya çalışıyor. Tabii bu çok suistimal edilebiliyor rakipler tarafından. Hani e, olmayan şekilde olmayan e, özelliklerle gösterilebiliyor ürün. Biz olabildiğince e, bunu manipüle etmeden e, müşteriye aslında e, net ürünün kalitesini ve özelliklerini net sunan fotoğraflar yüklememiz gerekiyor öncelikle. Sonrasında da bu ürünü satma, satmamız ve yorum yaptırmamız gerekiyor. Neden? E, işte müşteri sonra gidiyor yorumlara bakıyor. Yorumlara bakarak e, işte mesela hani <laughs> şu an ben Reebok giydim. Reebok ayakkabı alacaksınız. Mesela Reebok kırk üç numarasıyla Adidas'ın kırk üç numarası aynı değil. Ya da Reebok'un kendi içindeki modellerinde kırk üç numarayla hani o, o modelde size kırk dört numara uygun olabiliyor. Ne yapıyorsunuz? Yorumlara bakıyorsunuz. İşte ben kırk üç aldım ama hani bir, bir Numara yüksek alırsanız sizin ayağınıza uyar şeklinde hani alacağınız şeye kadar oradaki soru cevapları da okuyarak yine yani içeriği okuyarak kullanıcı karar veriyor. Burada bizim e, ilk yapmamız gereken e, ürünü sattıracak fotoğraf var. Yani dediğim gibi burada manipüle etmeden ürünü. E, o, o, onu da nereden e, şey yapabiliriz, öğrenebiliriz? Rakipler nasıl fotoğraflar yüklemiş, e, ne şekilde yüklemişler? Yani satan ürünlere bakarak. İlk önce çok iyi bir fotoğraf prodüksiyonumuzun olması gerekiyor. Süreklenen ürünlerse bunlar, yani biz bir moda e, kıyafet satan bir firmaysak sürekli koleksiyon değişecektir. Burada da hani o fotoğraf sü- sürecinin takılmadan aynı kalitede sürekli gitmesi gerekiyor. İlk önce bunu çözmemiz gerekiyor. Yani fotoğraf ve video. Video da önemli. E, fotoğraf çoğu zaman fikir vermezken bir orada bir kurulum kullanım videosu da eklediğimiz zaman müşteri daha e, hızlı ikna olabiliyor. Toptan satışlarla da aynı şey geçerli. Çünkü müşteri ne yapıyor? Şey, e, bunu toptan alacaksınız. E, pazardaki e, kendini kanıtlamış ürünü toptan satmanız biraz daha kolay. Yani çünkü e, o ürün o pazarda satmış. Farklı bir pazarda da satacağı e, aşikar biraz ya da benzer e, ikame bir ürünü, ürünse yine aynı şekilde o pazarda başarılı olacağı da e, mümkün. Onun için e, yani video ve fotoğraflara öncelikle e, dikkat ediyoruz. Sonra e, soru cevap bölümleri var. O soru cevap bölümlerini, yani ürünün sık sorulan sorularını mümkün olduğunca dolduruyoruz. Yani beş yüz bin soru cevap yazan firma gördüm. Yani orayı beş altı soru cevapla bıraktığımız zaman o ürün zayıf kalacaktır. Olabildiğince tüm bilgileri e, oraya girmek gerekiyor. Bu da ne yapıyor? Bir aslında bir editoryal ekip de gerekiyor bize. Artık hani ChatGPT'lerden tutun e, bir sürü bunu yapabileceğimiz programlar var. O soru cevapları da dolduruyoruz. Sonra ürünün başlığının S E O'ya uygun olması gerekiyor. Yani buradan kastım şu. Sweatshirt alacağız mesela. Beyaz sweatshirt'se o ürün. Beyaz erkek sweatshirt. Öncelikle yazmamız gerekiyor. Biz bunu yazmazsak, yani oraya istediğimiz şeyi yazalım. Hani beyaz sweatshirt arayanlar bize daha e, nadir uğrayacaktır. Yani şimdi pazar yerlerinin içerisinde filtreleme sistemi tabii var ama bir e, Google'da olduğu gibi bir S E O sistemi de var. Yani bu Amazon'da ayrı bir e, durumda, Trendyol'da ayrı bir durumda. Burada tabii pazar yerinin içinde çalıştıkça ya da orada ürün yükleyen profesyonellerle çalıştıkça nasıl ürün ismi açıklaması e, olacak, bunları da hani e, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor ve bunu da bir paket gibi e, sistemli hale getirmemiz gerekiyor. Toptan satıcı olsanız olsa, olsak dahi. Çünkü toptan alımlar, dediğim gibi ürünün başarısına bakan kişi ürünün fotoğraflarını da hazır alıyorsa, bu ürünün ismi ve açıklaması, soru cevaplarını da hazır alıyorsa, e, bu artı bir e, avantaj sağlıyor e, toptan satışta yurt dışına.
Şimdi e, ne dedik? E, ürünün fotoğrafları, videosu, onu çözeceğiz. E, editoryal bir şeyimiz olacak, e, kişi olacak. Bu açıklamaları, soru cevapları ve e, gelen sorulara cevapları yazacak. Gerekli oluyorsa bunu soru cevap bölümüne taşıyacak. E, ve şey yani stok takibi. Burada hani e, şöyle, şimdi bir ürünü bir yere getiriyoruz biz, başarılı oluyor ama stoğu bitiyor ondan sonra. <laughs> Stoğu bittikten sonra siz e, rakibe konumunuzu kaptırıyorsunuz. Hani o konuma e, gelebilmek için de, çok sık değişmeyen e, stoklar kullanmak gerekiyor. E, yani burada modada e, modadan bahsedeceksem, yani siyah tayt mesela her mevsim modadır. Ya da beyaz gömlek <laughs> erkekte bir mavi, beyaz, işte e, değişmeyecek renkler e, standart modadır. Şimdi e, kendi e, ürün gamımızın içerisinde stoğunu sürekli sağlayabileceğimiz, o ürünü bir noktaya getirebileceğimiz ürünlere odaklanmamız da iyi bir strateji olacaktır. Şimdi ben e, çok böyle derinlemesine girmeden biraz daha hani e, yurt dışında hani pazar yeri seçimi nasıl yapılır, e, o tarafa geçmek isterim. E, tabii bunları çözdükten sonra, e, belli başlı şeyleri çözdükten sonra bizim aslında kitlemiz nerede ona bakıyoruz biz. Bunda çok güçlü bir pazar araştırma ekibimiz var içeride. Bu pazar araştırmasını biz de sağlayabiliyoruz. Bu pazar araştırmasını piyasadan da sağlayabilir insanlar ya da kendisi de yapabilir. Ama bizim e, tavsiyemiz e, ürettikleri ürüne göre öncelikle bir pazar araştırması yapılması. Yani biz bu ürünü e, nerede başarılı şekilde, Amerika'da mı başarılı bir şekilde satabiliriz? İşte Çin piyasasında mı ya da işte Rusya'da mı? E, yani çünkü öncelikli e, şey yaptığımız zaman, özür diliyorum. Öncelikle e, biz e, bu araştırmayı yapmadan girdiğimiz zaman ürünün koşturacağı pazarları göremiyor olabiliyoruz. Yani koşturan bir pazarda giriş yaparsak diğer pazarlara girmek de daha kolay oluyor. Onun için öncelikle çok iyi bir pazar araştırması yapılması gerekiyor. Hangi pazara uygunuz? O pazarın da güçlü pazar yerleri var. Ama bu söylediğim, başında da anlattığım şeyler önümüzde hazırsa fotoğrafı, metni, işte soru cevapları vesaire ve kendi pazarımızda ya da bir, bir pazar pazarda üründe de başarılı olmuşsak diğer pazarlara girmek daha kolay oluyor. Yani partnerlik ya da bayilik anlaşmaları kendiliğinden gelebiliyor. Ya da biz e, elimizdeki e, satış gücüyle orada daha başarılı olabiliyoruz. O pazar, o pazara da e, hakim olabiliyoruz. E, Yani şu an girişte anlatacaklarım aşağı yukarı bu şekilde.
O zaman ikinci sorumuzu soruyorum. Global pazar yerinde başarılı olmak için marka kimliği nasıl güçlendirilebilir?
Tabii şimdi e, bu bahsettiklerim tabii genel ürünlerle ilgili. Zaten hani bizim pazarda bildiğimiz başkasının, yani başarılı olmuş bir markanın ürünleri ya da e, başarılı olmuş e, kategori ürünlerinden bahsettik. Kendi markamızda neler yapabiliriz? Öncelikle bu marka patent haklarının o ülkede alınması gerekiyor. Neden? Her pazar yerinin içerisinde marka koruma e, şey düzenlemeleri var. Bu Trendyol'da da var. Yurt dışındaki pazar yerlerinde de var. Nedir bu? Siz bir kendi markanızda bir ürünü bir yere getiriyorsunuz. Fiyatını siz belirliyorsunuz öncelikle ve yorumları ve e, e, satış adetlerini markanızda topluyorsunuz. Yani bu nedir? Şimdi e, bir e, ürünün satıyor olun Trendyol'da ya da yurt dışı pazar yerinde. O ürüne bir e, markanın altında bir e, alan açılır. Yani yine Reebok örneğinden e, geçiş şey yapacağım, çıkacağım. Mesela Reebok sweatshirt. İşte falanca modeli. Şimdi bu pazar yerine geldiği zaman Reebok markasının altında bunun e, linki açılıyor. Gelen tüm o sweatshirt'e satışlar satıcı farklı olsun. Yorumlar, fotoğraflar, müşteri e, datası o e, markanın altında birikiyor. Şimdi yurt dışında da siz marka hakkını aldığınız zaman o markanın sahibi oluyorsunuz. Pazar yerinde de o markanın sahibi oluyorsunuz. Yani satışı farklı satıcılar yapabilir. Ama hani sizin orada fiyat belirleme e, durumunuz var. Ya da diğer satıcılar, satıcıların markanızı e, iyi temsil etmiyorlarsa müdahale etme durumunuz var. Kendi fotoğraf çekimlerinizin telif hakkını koruma durumlarınız var. Öncelikle bu e, hukuki altyapıyı bir kurmak gerekiyor. Oradaki marka patent haklarını almak gerekiyor. O marka patent haklarının da o pazar yerlerine tanıtılması gerekiyor. Yani bu ürünün üreticisi benim, marka da bana ait. Bu şekilde ne oluyor? Ürün ismi çok önemliydi dedik. O ürün ismindeki e, marka ibaresini sizin izninizle kullanılıyor. Sonuçta sizin oradaki çalışmanız bu şekilde boşa gitmiyor. Öteki türlü nasıl olur? Siz bir ürünü bir yere getirirsiniz. E, bak yani diğer satıcılar da bu ürünü çok sattığını görür. E, altına e, daha uygun fiyat vererek sizle rekabet edebilir hale gelir. Öncelikle kendi markamızın olması o üründeki e, satış hacmindeki rekabeti bizim belirlememizi sağlıyor. Ama ne oluyor? Günün sonunda biz kendi markamızı diğer markalarla rekabet etmemiz gerekiyor. Burada da e, tüketici online kanallarda e, fiyat ve yorumlara bakıyor ve e, algılanan değere bakıyor.
Diğer markalardan daha iyi fotoğraf çalışması yapmamız gerekiyor. Diğer markalardan daha iyi video çalışması ve S E O yapmamız gerekiyor. Daha çok yorum toplamamız gerekiyor. Bunların toplamında da algılanan değer diğer markadan yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Ama hani bahsettiğim gibi satış, yüksek satış adetlerine ulaşana kadar fiyatı e, rekabetçi tutmamız gerekiyor. Belli bir aşamadan sonra ürünün kitlesi oluştukça, buradaki kitleden kastım satış hacmine ulaştıkça kitle oluşuyor. Çünkü o ürünü denemiş oluyorlar, e, yorumlar birikmiş oluyor. O şekilde de o ürün o pazar yerinde bir konuma yavaş yavaş gelmeye başlıyor.
Üçüncü sorumuza geçiyorum o zaman Hakan Bey. E-ihracatta pazar yerine bağımlı olmadan uzun vadeli büyüme imkanı sağlanır mı?
Şimdi şey dönemi, ben sadece pazar yerinde olayım, ben sadece kendi sitemde satayım, ben sadece işte toptancılarıma vereyim dönemi yavaş yavaş bitmeye başladı.
Sağlanırsa nasıl sağlanır?
Çünkü dediğim gibi ilk önce o toptancılara verirken oradaki adaleti de sizin sağlamanız bekleniyor. Pazar yerinde de sizin takip etmeniz bekleniyor. Kimse kimsenin markasını e, takip etmiyor. E, Burada da e, sizin her, tüm pazar yerlerinde satıcı olmasanız dahi markanızın diğer, e, sizin ürününüzün diğer e, firmaların nasıl sattığı, diğer bayilerin nasıl sattığını, teknik servisini e, ya da müşteri ilişkilerini nasıl yönettiğini takip etmeniz gerekiyor öncelikle. Bu açıdan önemli. Bir diğer konu, e, ürününüzün uygun e, platformlarda listelenmesi gerekiyor. Bu sadece şey değil, e, B iki C yani son kullanıcıya ulaşan pazar yerleri değil, toptan kullanıcıya ulaşan pazar yerleri de var. Şimdi bunlar e, sizle ilgili bir referans aslında. O pazar, yani toptan olan pazar yerinde de e, baştan da bahsettiğim gibi pazar yerlerinde ürünün yorum, toptan alacak olanlar da ürünün başarısını, yorumlarını, işte fotoğraf kalitesini, geçmişini e, inceliyorlar. Bu e, sizin bir sonraki satışı daha kolay yapmanızı sağlıyor. Yani çoğu kanaldan size satış gelmeyebilir ama çok iyi bir marketing alanıdır. Yani çok iyi bir pazarlama aracıdır bunlar. Şimdi e, Türkiye'deki pazar yerleri burada hani e, insanlar şöyle düşünüyor, marka sahipleri şöyle düşünüyor. Ben Trendyol'dan çok yoğun satış yapıyorum ama diğer pazar yerlerinde, hepsi burada da Azar nokta com'da, işte Pazarama'da hiç satışım yok. Şimdi bu tüm sistem birbiriyle bağlantılı aslında. Yani ne kadar çok e, görüntüleme alırsanız bu görüntülemenin bir bölümü satışa dönüşüyor. Yani görüntülemeniz düştükçe satışınız da düşüyor. Ve satışın geldiği kanal e, tek başına başarılı değil aslında. O kanal şöyle başarılı, uygun fiyatı orada çok iyi veriyor, hizmeti çok iyi veriyor ki o kanaldan e, sonuçlanıyor. İnternet aramasında ne kadar çok biz e, ürünümüzü gösterebilirsek e, satış adedimiz e, kanaldan bağımsız o kadar artar. Yani o kanaldan gelmiyor olmaması bizim o kanalın başarısız olduğu anlamına gelmiyor. Satış sonlandırmayı diğer kanal çok güzel e, sağladığı için o kanal başarılı. Ama biz burada ne yap, e, kendi ürünlerimizi yurt dışındaki B iki B pazar yerlerinde ya da B iki B C pazar yerlerinde yerleştirmezsek e, ürünümüzü gösteremiyoruz. Yani gösteremediğimiz ölçüde de satamıyoruz. Burada olabildiğince çok ilgili pazar yerine bizim sistemi dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü e, yarın bugün ne olacağını bilemeyiz. Bakın Türkiye'deki işte gümrük mevzuatı değişti. Bir yandan hani Temu'nun satışları çok farklı bir noktaya geldi. E, mevzuat yine o ülkede değişebilir. E, çok farklı durumlar olabilir. Onun için e, sistemimizin tüm pazar yerlerine e, bağlanabilir, güncellenebilir, takip edebilir bir şekilde kurmanın çok büyük faydaları var. Burada hani e, şu pazar yeri iyidir, şu pazar yeri kötüdür, şu pazar yerinde şöyle gidin. Yani pazar yerinde şöyle değerlendir. Hizmeti nasıl, ödemelerini nasıl yapıyor? E, bu şekilde değerlendirmek lazım. Bizim e, ticaretimize uyacak, müşterimize iyi hizmet veren, e, işini güzel yapan pazar yerlerinde e, satışımız gelmese dahi ürünlerimizi koymanın çok büyük faydaları var. E, ve e, bu bir know-how da getiriyor. Yani işin içinde oluyoruz. Orada nasıl satılır? Nasıl bir yerlere gelebiliriz? O pazar yerlerine neler yapabiliriz? Bunların yolları açılıyor. Diğer türlü şu pazar yeri çok iyi satışlar yapıyor, oraya yükleneyim. Şu an e, bir çok büyük sonuçlar getirmiyor. Yani şu an sistemi kurma zamanı diyebilirim. Yine aynı şekilde e, sadece bayiye vereyim, bayiler satsın sistemi de e, yürümemeye başladı. Çünkü ürünü takip etmemiz gerekiyor bizim. Hani sattığımız ürünün dediğim gibi pazar yerlerinde bir linki açılıyor. O kategoriyi takip etmemiz, yani o kategoride biz güçlü satıcı olmak istiyorsak tüm dünyada o kategoriyi takip etmemiz gerekiyor. Bunun da en güzel yeri pazar yerleri. Fiyatı da satışları da e, anlık oradan takip edebiliyoruz.
Peki pazar yerlerinde rekabet ederken e, ürünlerimizi ön plana çıkarmak için pazarlama araçlarından hangisini kullanmalıyız?
Şimdi e, öncelikle dediğim gibi pazar yerlerinin kendisi bir pazarlama aracı zaten. Yani e, burada ürünümü ben işte Google'dan reklama çıkayım, Meta, Facebook, Instagram'dan reklama çıkmayayım. Yok, çıkıyoruz. Neden? Yoğun pazarlama yerleri bunlar. Ee, Pazar yerleri de aynı şekilde ürünlerimizi koyduğumuz için insanlar o ürünleri o, o platformun trafiğine göre görüyorlar. Google'ın içinde görüyorlar platformun özelliklerine göre. Öncelikle bu pazar yerlerini bir e, pazarlama aracı olarak kullanmamız gerekiyor. Ürünlerimizi orada en, en iyi şekilde sergilememiz, kampanyalarımızı en iyi şekilde sergilememiz gerekiyor. Bunun her pazar yerinin içinde de kampanya modülleri var. Bütçemiz dahilinde bu kampanya modüllerini çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde e, o, o pazar yerlerinin içerisinde rekabet edebiliriz. Bunun dışında S E O'yu çok iyi yapmamız gerekiyor. Pazar yeri S E O'sunu ve e, Google'daki S E O'yu. O ülkede Yandex ya da Bing kullanılıyorsa, o, e, şimdi Yandex ve Bing'i çok anlatmıyorum. Neden? İçinde e, alışveriş kanalı yok. E, Google'da alışveriş kanalı var. E, öncelikle Google'ı halletmemiz gerekiyor. E, diğer pazar yerlerinde ise B iki B ürünlerde bazen hani bu diğer e, Yandex ve Bing de kullanılabiliyor. Oradaki S E O'daki durumlarımızı, önemli kelimelerdeki hacimlerimizi takip etmemiz gerekiyor. Onun dışında da bir çok iyi Google Ads yapmamız gerekiyor. Satış yapılmasa dahi Google Ads'ten, yani ben çok duyuyorum ve yaşıyoruz. Google Ads'ten satışlarımız düşük geliyor ama trafik yüksek geliyor. Google Ads'i kapatalım. Sadece işte e, Instagram'dan reklam verelim. Tüm e, sistem birbirine bağlı. Hani pazar yerlerinde de anlattığım gibi işte Trendyol'dan satış geliyor. Hepsi buradan gelmiyor. Hepsi burada kapatalım. Trendyol açık kalsın. Bir çözüm değil. Yani bir e, seçenek de değil. E, ikisinin de açık kalması gerekiyor. E, ikisini de takip etmemiz gerekiyor. İkisinde de hani reklam kanallarını kullanmamız gerekiyor. Burada hani bütçeyi açıp kapatabiliriz. Yani rek-, bir kul-, reklam bütçesi kullanıyorsak ya da e, bizim e, önceliğimiz e, diğer pazar yeri olabilir. Önceliğimiz işte reklamda Instagram olabilir ama Google'ı kapatmak bir seçenek değil. Yani Google'ı kapattığınız zaman bu e, organik, yani bir satış tüneli diyoruz buna. O satış tüneline zarar veriyorsunuz. Yani burada e, mesela Google'dan satışlar düşük geliyorsa bütçesini yüzde otuza tutarsınız, yüzde yetmiş bütçeyi Instagram'da harcarsınız. Çünkü günü gelir Google'daki e, hacim büyüyebilir. Oradaki e, algoritma ya da ürünleriniz e, bir yere gelebilir. Yani burada biz tabii öncelikle günün sonunda satış odaklı olduğumuz için satış nereye geliyorsa enerjimizi oraya harcıyoruz ama diğerlerini e, kaldırdığımız zaman sorun ortadan kalkmış olmuyor. Tersine daha e, pazarımızı daraltıyoruz. Yani burada e, diğer yani ürünleri, e, markamızı diğer yani pazar yerinde rakiplerimizden nasıl öne çıkarırız? Bir, öncelikle çok iyi bir pazarlama planım olacak. Bu pazarlama planı da bir e, market research, İngilizcesi geldi de başta bahsettim. Pazar araştırmasına dayanacak. Hani e, tamam Rusya'da ürünlerim daha hızlı yürüyorsa ben yüzde seksen enerjimi Rusya'ya vereceğim. yüzde yirmiyi belki Türkiye'ye vereceğim ya da başka ülkeye vereceğim. E, Rusya'yı oturttuktan sonra enerjimin bölümünü başka bir ülkeye vereceğim. Ya da işte orada hani bayilerle büyümek istiyorsam enerjimi bayi bulacak B iki B kanallara, pazar yerlerine ayıracağım gibi. Öncelikle bir benim bir e, o, o günkü işte antrenman programı gibi e, iyi bir pazarlama programı olması lazım. E, o pazarlama programına göre de bütçeleri dağıtmam gerekiyor. Burada yapılan yanlış, hani şu an dağılmayalım, sadece Instagram'dan gidelim, sadece işte e, Google'dan gidelim, sadece şu pazar yerinden gidelim. E, işi büyütme. Tersine e, o hengamede biz e, küçük bir pazarda e, büyük yani büyük bir şeyi göremiyoruz. Hani bu, bu şekilde büyütülebilir. Yani enerjimizi odaklayarak e, pazar yeri içerisinde ya da markayla rekabet etmek konusu biraz geniş bir konu. E, ama başta da bahsettim. Görsellerimiz daha iyi olacak. Algılanan değer daha yüksek olacak. E, ve fiyatımız da yani pazarın algıladığı değerde olacak. Burada fiyatlama çok önemli. Rekabet ediyorsak da fiyat kıracağız ne yazık ki. Yani pazar yerlerinde ya da B iki B kanallarda fiyat kıracağız derken yok pahasına satmaktan bahsetmiyorum. Ee, kar marjı yüksek olarak satamıyoruz ne yazık ki. Yani burada istediğimizi yapalım. Yani bir ürün pazarda neyse tüketici bunu biliyor, o fiyatta almak istiyor ama kalitemizi iyi anlatarak fiyatı yukarıya çekebiliyoruz. Yani ürünü denetmemiz, ürünü göndermemiz, ürünü de, yani bir dokunması lazım. Ondan sonra değerimiz yavaş yavaş yükseliyor. Fiyat kırmaya geldiğimiz zaman ürün kalitesinden feragat ederek fiyat kırdığımız zaman zaten o bir süre sonra yürümüyor. Şu an hani pazar o şekilde devam ediyor. Fiyat kırarak, kaliteden ödün vererek. O firmaların birçoğu ne yazık ki temizlenecek. Çünkü o kararı sürdüremeyecekler.
Peki ihracatta e, yapacak kişi pazar yerini belirledi. Artık odaklandı pazar yerine ama burası için nasıl bir analiz yapması gerekiyor? Bunu neler önerirsiniz bir kişiye?
Başta da önerdiğim gibi öncelikle yani pazar araştırması raporu.
Evet.
Yani e, hangi pazar yerine gireceğim, hangi ülkeye gireceğim, o pazar yerindeki müşterinin
Onu belirledi, pazar yerine girdi. Ama o pazar yerinin analizini nasıl yapacak kişi?
Şimdi e, kategorisini takip edecek. Bu bir an böyle yapılacak bir analiz değil. Hani o, o öncelikle hani e, raporlara baktı. O ülkede işte hacim var, ihtiyaç da var. Benim ürünüm de çok uygun. Sonra pazar yerine girdi. Zaten pazar yerine girer girmez satış diye bir şey yok. Onu söyleyeyim. Ee, internetin ilk dönemlerinde o hikayeler vardı. Artık öyle hiçbir hikaye yok. Çok büyük bir marka olsanız bile pazar yerine girdiğiniz zaman öyle hemen bir satış yok. Ama e, sizin ürününüz daha önce o pazar yerinde satıyorsa dediğim gibi ilk önce marka hakkını alıyorsunuz. E, o satışları, yorumları bir sahibi oluyorsunuz. E, sonra e, pazar yerine girdikten sonra e, ürün stratejisi geliştirmek gerekiyor. Hani başta da bahsettiğim gibi yani sezon üç ayda biten işte mesela e, mayo ürünleri üretiyorum ben. E, sezon üç ay. E, gireceğim tarihi belirlemem gerekiyor. Gireceğim kam- tarihte büyük bir kampanyaya girmem gerekiyor. Lansman yapmam gerekiyor yani orada. E, o lansmana uygun bir bütçem var mı? O lansman süresindeki indirim de rakiplerle rekabet edebilecek fiyatlarım var mı? Bunu da tüm ürünlerde yapılmasına gerek yok. Burada bahsettiğim gibi işte gömlek üreticisiyseniz zaten beyaz gömlek standart. Hani e, çok stok, yani stok e, tutup e, eritebileceğiniz stoklarla. Yani burada şöyle bir örnek vermeye çalışıyorum. Çok yüksek stokla gireceksiniz. Bazı ürünler çok hızlı erimez. O ürünleri normalde tutup ama müşteri gelir beyaz gömlek alırken sizin başka bir ürününüzü de beğenebilir. Ya da sizden beyaz gömlek almıştır. Kalitesini çok beğenmiştir. Diğer ürünleri de gelip alabilir. Çok yürüyen ürünlerde bir stok tutup o ürünlerde lansman yaparak e, büyünebilir. Yani ürünle büyünebiliyor. Ne yazık ki de çok e, yani çok böyle koşan ürünler var. O koşan ürün de çok bellidir zaten. Herkesin ihtiyacı var. Ben erkeklerden çok bahsediyorum ama beyaz gömlek dedim. Yani her erkek senede beş altı tane beyaz gömlek ya da mavi gömlek alır. Beyaz yakalı dediğimiz.
Beyaz tişörtü iki tarafta alır.
Beyaz tişört alır, değil mi? İşte e, yaz geldiği zaman işte bu gibi. Hani biz şimdi çok B iki C'den bahsediyoruz ama B iki B'de de böyle ürünler var. E, bizim sattığımız şeyde, e, kategoride neyin çok hızlı gittiğini biliyoruz. O çok hızlı giden üründe kampanya yapıyoruz. Ha, çok hızlı gitmeyen de e, neden yapmıyoruz? Zaten o ürün çok pazarda çok hızlı gitmiyor. Kimse duymayacak. Ha, biz de kalabalığın olduğu yerde, popüler ürünlerde lansman yaparak girilebilir. Girdik, lansmanımızı yaptık. Belli bir aşamaya geldik. Lansman başarısız da oldu diyelim. Hiç üzülmüyoruz.
Başka bir üründe yine lansman yapıyoruz. Ürünle, yani burada tüm kategoriyi girip satmak diye bir şey yok. Bir ürünü bir yere getiriyoruz. O ürünü oturtuyoruz. O ürünle birlikte diğerlerini bir yere getiriyoruz. Sonra zaten biz o ürünü bir yere getirmeye çalışırken rakipleri de tanımış oluyoruz. Kim bu üründen çok beyaz, beyaz gömleği kim çok satıyor şeyde biliyoruz bunu. Nereden satın alıyor onu öğreniyoruz ondan sonra. Kaça satın alıyor ya da kaça üretiyor bunu. Kaç adet satıyor senede. Bunlar yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor pazara girdikten sonra. Pazara girmeden evvel de bu araştırmalar yapılabilir bu arada. Ama şöyle, e, pazarda hiçbir zaman istediğiniz kadar araştırma yapın. Bu ticarette yani altının yarın kaç lira olacağını kimse bilemez.
Hı.
E, ya da işte herhangi bir ürünün yarın ne olacağını, macerasını tahmin edebilirsiniz ama her zaman hayat sürprizlerle dolu. E, girdiğiniz zaman farklı sürprizler de çıkabiliyor. E, o sürprizlere e, dediğim gibi şey olmamak için e, riski minimize eden ürün gruplarıyla girip tahmin edebileceğiniz e, ürün gruplarıyla girip rekabeti bir kazanmanız gerekiyor. Sonra diğer ürünleri ona ekliyorsunuz. Az giden ürünler de satılmaz diye satılıyor ama e, diğerleri kadar değil.
Sorularım bitti Hakan Bey. Bu kadar.
Dilerim faydalı bir e, yayın olmuştur. Yani yorumlara yazarlarsa e, daha farklı e, konularda da yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, merak ettikleri sorularını yazmaları bizler için de iyi olacaktır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.